Merhaba 5. sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle gölge ve yarı gölge çalışalım. Bugünlük yanımızda kim var? Asya var. Merhaba Asya, hoş geldin. Merhaba dedi Asya. Şimdi diyoruz ki bakın, gölge yarı gölgeyi biz size şöyle anlatalım. Diyor, şöyle bir deney yapalım bak Asya. Karanlık bir odada neyimiz var bizim? Bir ışık kaynağımız var. Bir de opak bir cismimiz var. Peki ışık kaynağı ne yapsın? Burada dursun. Bak burası ışık kaynağı. Peki bu nasıl bir ışık kaynağıymış Asya? Evet, nokta şeklinde değil mi?
Evet.
Nokta şeklindeki olan ışık kaynağına biz ne diyoruz?
Noktasal.
Noktasal bir ışık kaynağı diyoruz.
Noktasal.
Peki bir soru daha geliyor sana. Noktasal bir ışık kaynağı her doğrultuda ışın yayar mı? Yayar.
Yayar.
Bak her doğrultuda ışın yaydı. Peki biz şu ekseni şöyle çizelim bak Asya. Peki şurada ne olsun bak bizim? Bir opak bir cismimiz olsun. Peki soru geliyor, dikkat et. Opak cisim ne demektir Asya?
Saydam olmayan.
Saydam olmayan cisim. Peki saydam olmayan cisim ışığı geçirir mi, iletir mi?
Geçirmez.
Geçirmez. Aferin. Opak cisim ışığı arkasına ne yapmazmış?
Geçirmez.
Geçirmezmiş. Peki bir de bizim burada neyimiz olsun şöyle? Kırmızı bir perdemiz olsun. Tamam. Kırmızı bir perde var. Perdeyi biraz daha uzağa çizelim. Şöyle olsun. Perdemiz burada olsun Asya. Şimdi buraya da biz ne diyelim? Perde diyelim. Perde. Şimdi bak. Biz burada gölgeyi nasıl oluşturacağız? Gölgeyi oluştururken bir kuralımız vardı. Neydi? Işık kaynağından saydam olmayan ya da opak cismin ne yapıyorduk Asya? İki ucuna ışın gönderiyorduk. Değil mi? Peki buradan iki ucuna ışın gönderelim bak. Işık kaynağından ışın çıktı. Bak önce iki ucuna göndermeyeyim Asya. Buraya göndereyim. Peki soru geliyor sana. Bu bir nolu ışın buradan geçer mi?
Geçmez.
Geçmez. Neden?
Çünkü
Çünkü şu bizim opak bir cismimizse ışın gelir buraya çarpar. Işın gelir buraya çarpar. Demek ki geçmez. Peki iki nolu ışın geçer mi Asya?
o da geçmiyor.
O da geçmez. Peki bunları silelim. Şimdi gelelim. Buradan şuradan bak diğer giden kırmızıya bak Asya. Kırmızı 3 nolu ışın ya da kırmızı ışın buradan geçti gidiyor bak Asya, gidiyor. Nereye kadar gitti? Perdeye kadar gitti.
Perde.
Peki ortam nasıl bir ortamdı? Karanlık bir ortamdı. Peki karanlık bir ortamda şu bölgeye ışık düşüyor mu Asya?
Düşmüyor.
Düşmüyor. Peki düşmüyorsa aydınlık bölge oluşur mu?
Oluşur.
Oluşmaz.
Oluşmaz.
Değil mi? Oluşmaz. Ama şu ışın düşerse bu noktayı ne yapar Asya?
Aydınlatır.
Aferin be. Peki buradan ışık geliyor bak, gidiyor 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 bak, tam bu uçtan geldi buraya düştü. Peki bu ışın da burayı aydınlattı mı?
Aydınlatma.
Peki şu ışına bak bakalım. Bak bu sefer yeşil çizeyim bak Asya. Yeşil ışın geliyor bak. Geliyor gidiyor gidiyor bak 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 buraya geldi. Peki bu aydınlatır mı burayı?
Aydınlatır.
Evet. Peki buradan gelen yeşil ışın geldi, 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 geldi. Peki burayı aydınlatır mı? Peki o zaman bak bir şeye dikkat et.
Aydınlatır.
Şurada hiç ışığın düşmediği bir bölge oluştu. Değil mi? Peki biz buna ne diyorduk biz?
Tam gölge.
Tam gölge. Demek ki bizim bu bölgemiz ne olacakmış?
Tam gölge.
Tam gölge. Tam gölgenin bir diğer adı nedir? Karanlık bölge.
Karanlık.
Demek ki burası karanlık bölge. Peki bunun bir diğer adı nedir? Tam gölge. Bunu yazdık. Şimdi bak bu sefer de biz perdeyle oynamayacağız. <clears throat> Tamam. Perdemiz nedir? Sabit olacak.
Sabit hocam.
Peki burada diyoruz ki ışık kaynağıyla da oynamayalım Asya. Bu da sabit dursun. Peki biz kiminle oynayacakmışız o zaman? Opak cisim.
Opak cisim.
Yani bununla, saydam olmayan cisimle oynayacakmışız. Peki o zaman ben saydam olmayan cismi ışık kaynağına yaklaştırayım. Ya da saydam olmayan cismi ne yapayım? Işık kaynağından uzaklaştırayım. Bu durumda ne olur diye soruyor bize. Tamam? Bak dikkat et, soru geliyor. Diyoruz ki burada ben sana bir pratik yöntem, bir şifre vereceğim. Bak şifremiz ne? Şifremiz şu. <clears throat> Diyoruz ki bu bizim saydam olmayan cisimse bunun ucundan şöyle paralel çiz bak Asya. Şöyle paraleller çiz. Tamam? Bak burası buna paraleldir. Bunu öğrendin sen. Peki biz bu mavi saydam olmayan cismi bu tarafa doğru götürürsem ışık kaynağından uzaklaşmaz mı? Peki perdeye yaklaşmaz mı? Peki o zaman ben bunu buraya böyle çizmez miyim? Hı? Bak burası oldu. Peki söyle bakalım kural neydi Asya? Bunun ben perde üzerindeki gölgesini bulmak için ne yapıyordum? Evet, evet, şu kırmızıların adı neydi? İki ucu değil miydi? Ha, iki ucuna ne göndermem lazımmış?
Işın.
Işın göndermem lazımmış. Peki buradan iki ucuna ışın gönderiyorum. Bak şu siyahlar kafamızı karıştırmasın diye silelim. Bak Asya. Buradan ışın gitti. Bak ben buraya kadar çizeceğim. Bak buraya kadar. Bak ışın gitti. Artık ne yok? Bu yok. Niye? Çünkü biz bunu buraya getirdik. Al devamını sen getir. Peki ışın götür bakalım şu kırmızı perdeye. Şu ışını böyle düzgünce götür bakalım. Nereye doğru gidiyor? Evet. Biraz daha götür. Götür götür. Hah, bak dikkat edersen Asya, biz bunu düzgün çizdiğimiz zaman bu ışın buraya değdi. Bak buradan gelen ışını düzgün bir şekilde çizersem buraya geldi. Peki dikkat ettik. Baktık ki o zaman ne oldu? Bak böyle oldu.
Küçüldü.
Değil mi? Küçüldü. Demek ki opak cisim ışık kaynağından uzaklaşırsa perde üzerinde oluşan tam gölge ne yaparmış?
Küçülür.
Küçülürmüş. Önceden nasıldı bak Asya? Böyle siyah gibi değil miydi? Bak önceden burasıydı. Daha sonra ne oldu bak Asya? Mavi gibi olmaya başladı. Yani ne yaptı Asya? Küçüldü.
Küçüldü.
Peki şimdi sana soru geliyor. Bak dikkat et. Burada sabit tutulan değişkenler kimler? Sabit tutulan değişkenler.
Işık kaynağı ve perde.
Aferin. Niye? Çünkü bunlarla biz oynamıyoruz ki. Peki bunlar neymiş? Sabit tutulan değişkenmiş. Peki bir de bağımsız değişken vardı. Bağımsız değişken ne demekti? İsteğimize göre değiştirdiğimiz ya da bir değişkenimiz vardı. Onu biz değiştirip olayları inceliyorduk değil mi? Peki burada bağımsız değişken, kafama göre değiştirdiğim değişken hangisidir?
Opak cisim.
Aferin. Niye? Çünkü opak cismi sen burada duruyorken efendi efendi sen getirip buraya almışsın değil mi? Demek ki opak cismi ışık kaynağından ne yapmışsın Asya? Uzaklaştırmışsın.
Uzaklaştırılmış.
Peki bunun sonucunda ne çıkmış ortaya?
Gölge küçülmüş.
Hah, gölge küçülmüş. Peki küçülen gölgenin adı nedir? O zaman
Bağımlı değişken.
aferin. Niye gölge, küçülen gölge neye göre bağımlı olarak değişiyor?
Hı. Opak cisme göre.
Opak cismin hareketine göre değil mi? Anlaşıldı mı? Var mı problem burada?
Yok.
Yok. Öğrendik mi iyice? Aferin, süper.